Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evde yapabileceğiniz eğlenceli aktivitelere deneyleri göstereceğiz.
Ve bilimsel deneyler evde yapabileceğimiz.
Şimdi birinci aktivitemiz şöyle. Bir kavanoz veya saydam bir bardak lazım. İçine su dolduruyorsunuz. Ve e, A dört kağıdı lazım.
Evet.
Gökkuşağımızı yaratacağız. Kendi gökkuşağımızı. Gökkuşağı çıkmıyorsa bunun çaresi var.
Kendi gökkuşağımızı kendimiz yaparız. Evet.
Yani
Bunun için balkona çıkmamız gerekiyor.
evet arkadaşlar, malzemelerimiz hazır. Ve şöyle göstereyim. Nasıl yapıldığını göstereyim. Şimdi biz böyle koyduk. Öyle köşeye koyuyoruz. Bakın kendi gökkuşağımız oldu.
Evet. Evde gökkuşağı. İkinci bilimsel deney için eve.
Arkadaşlar şimdi diğer aktivitemize geçtik. Şimdi e, bunun için yani bu kolay büyüteç aktivite getirme zamanımız geldi. Arkadaşlar şimdi kolay büyüteç yapıyormuşuz. Böyle kavanoza ve içine bolca su koyarak e, koyu kalemlerle üstüne yazı yazıyormuşuz. E, ben deneyeceğim.
Biz de daha önce yapmadık ama bakalım bir deneyelim.
Hmm. Böyle. Böyle kalp çizdim. Çizemedim. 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 Evet, ikisinin arasında kaldı. Çizip çizememe. Hı. Bakın ben gözüküyor. Ama çok gözükmüyor ama bu çok güzel gözüküyor. Ve arkadaşlar.
Evet, biz bakalım.
Oradan değil. Ters tarafından.
Şuradan. Hayır, şu an boyutu normal boyutu bu şekilde. Bir de çevirelim.
Buradan çok büyük gözüküyor.
Bakalım diğer taraftan gerçekten büyüyor mu? Oo, büyüdü.
<laughs> Ben çok sevdim bunu.
Evde, kendi evde büyütecini yapabilirsin.
Bakalım bir şey yazacağım. Gözükecek, gözükecek mi? Bunu yapayım.
Baş ben bakayım.
Biz de buradan yakınlaştırıp da mı baksak acaba?
Tamam.
Yakınlaştıralım.
Normal yazısı.
Sizi çok seviyorum. Çevirelim bakalım.
Sanki bu daha çok büyümedi. Çünkü çok uzun değil mi?
Evet, uzun da olsa fark etmez. Yine de büyüyor ama.
Evet. Ben bunu çok beğendim. Böyle üstüne bir şeyler yazar. Bu masaya koyarım. Böyle de bakarım. <laughs> Siz de deneyebilirsiniz. Bunlar hemen siliniyorsa hem. Ama kalıcı kalem yapmayın.
İste, istediğinizi yazıp silebilirsiniz.
Ama koyu kalem olmalı çünkü açık kalem gözükmüyor. Siyahla da denedim, zor gözüküyor. Bir tek bunlarla. Bu daha çok ama.
Evet.
En sevdiğim renklerden. Neyse. Diğerine geçelim. Arkadaşlar, diğer bilim deneyimize geçtik. Şimdi e, su lazımmış. Böyle bir kase. İki tane iğne. Bir tane küçük bembeyaz bir kağıt. Ben şimdi suyu dökeceğim. Ee, sonra kağıdı üstüne koyacağım. Ve e, göz kısmı birbirlerine e, ters olacak şekilde kağıdın üstüne koyacağım. Birbirlerini çekeceklermiş. Ee, böyle koyduğumda da birbirlerini iteceklermiş. Ben de merak ediyorum. Yapalım. Siz daha fazla doldurabilirsiniz. Şimdi bunu üstüne koyduk. O da gitmiyor, gidiyor. Sonra bir tanesini şöyle. Burada bir şey yanlış mı yaptık? Birbirlerini çekmesi gerek. Bu yalan mıydı?
Biraz ortaya doğru al. Belki rahat dönemiyorum.
Neyle ne olması gerekiyormuş?
Zıt yönlere çekmesi gerekiyormuş. Dur dur, dönüyor dönüyor Miray.
Aradı ha.
Dönüyor.
İşte kararsızlık oldu.
Aynı yöne şey yapsak bakalım ne oluyor?
Şimdi bunları almak çok zor olacak bence.
Takviye kuvvet, abisi yetiş.
<laughs> Su git. Ay kağıt bitti.
Kağıdı komple alıp tekrar koysanız olur mu acaba?
Bence de en mantıklı.
Aslında kağıt, kağıt, kağıt.
Hı hı.
Tamam.
Şimdi bu nasıl duruyordu?
Dur şimdi.
Ver.
Şu gözleri aynı kısma bakacak. Gözleri aynı kısma.
Gözü orada.
Şimdi şunu buraya koy. Böyle birbirlerine çekmesi gerekiyor bence. Şu an kararsızlık yaşadılar ve ortada belirsiz bir şeyde dönüp duruyorlar.
O ıslanmış olabilir.
<laughs>
Bir de yeni kağıtla deneyin.
Evet, şimdi kalktı.
Al.
Öncekine, önceki olmadı.
Uhu, kağıt.
<laughs> Şöyle koyalım.
Şimdi ben bu suya koyacağım, direkt üstüne koy.
Bak.
Hadi.
<laughs> Direkt kavuştular ama.
Direkt çekti. Görmemişlerdi belki.
Yavaş yavaş dönüyor ama.
Evet. Ama kararsızlık yaşıyor şu an ortada.
Ha, takviye kuvvet.
Dönüyor.
<laughs> Evet, ben oldu mu olmadı mı bilemiyorum şu an.
Dönme, dönmeye hızlandırır. Yani siz dokunmasanız bile o yavaş yavaş dönüyordu bence. Çok güzel, bilimsel bir deney.
Ben bak burada yazı yazabiliyorum.
Buharlaşma. Al bir bilimsel deney daha. <laughs>
Bilimsel deney.
Evet.
İğnelerin dönmesi mi?
Hı hı.
Evet. Zıt yönleri birbirlerini çekmesi, böyle çekmesi gerekiyordu.
Bu fizik fizikle alakalı değil mi?
Tam fizikle alakalı olan bir durum da. Hani yararına, milletin yararına bir şey.
Tamam, böyle yavaş yavaş.
Bak şöyle birbirlerini çekmesi gerekiyorlar. Sonra diğerleri ay böyle itmesi gerek.
Böyle bilimsel deneyleri yapa yapa ileride ileride daha güzel, daha büyük projelere el atabilirler.
Ay tam tersi oldu. Bunun itmesi gerekiyordu. Diğerinin çekmesi.
Hı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, videomu beğenmeyi ve kanalımda, kanalıma abone olmayı unutmayın. Neyse. Görüşürüz.